Burası da ne böyle? Kimse yok mu? Aa, hey! Kim var orada? Ha? Firavun, sensin. Neredeyiz biz? Ve bu garip şeyler de ne böyle? Ha?
Bu soru sormak için uygun bir zaman değil.
Aa!
Şansın varken kaç.
Hey! Arkadaşımı rahat bırak.
Arkadaşın artık bana ait.
Ha, sen de kimsin?
Bu çok yakında açığa çıkacak. Sen bu oyuna dahil olduğunda tabii. İlk şart bu.
Ne oyunu?
<laughs>
Hey! Bu kabuslar beni bir türlü rahat bırakmıyor. Gerçekten. Ha? Bu çok garip. Milenyum bulmacanın neyi var böyle?
It's time to duel!
Büyük babam artık eve gelmiş olmalı.
Haftaya görüşürüz.
Nereye gidiyorsun büyük baba?
Çok gizli bir araştırmaya gidiyorum.
Bana böyle bir şeyden hiç bahsetmemiştin.
<laughs> İşte bu. Gizli olmasının da nedeni bu.
Ama uçuşu geçen akşam olmalıydı.
Sıradaki kim? Sadece şu tekerleği döndürün ve Hindistan'da muhteşem bir yolculuk yapma şansı yakalayın.
Bu tür konularda adımın ne olduğunu bilirsiniz. Şanslı sol kol.
Aa, o senin sağ kolun.
Bunu biliyorum. <laughs>
Ben de bu kapsülü oynayacağım.
Ah, ne kadar da tatlı.
Evet ama güçlü olan canavarları oynaman gerekir. Tatlı olanları değil Thea.
Aa, yani demek istediğin senin askerin benim tatlı arkadaşımı yenecek öyle mi?
Hı hı. Ama bana güven Thea. Bu oyunda canavarları savaştırmaktan daha fazlası var. Asıl amacın rakibinin oyundaki varlığının simgesini almak. Ve bunu yapabilmek için de çok güçlü bir stratejin olmalı.
Anladım. Ama tatlı canavarlar asla zarar vermez.
Hey, nasılsınız bakalım?
Hey, nasıl gidiyor Tristan?
Ben yenilmeden önce yerime geçmeye ne dersin peki?
Demek bana anlatmaya çalıştığınız kapsül oyunu buymuş.
İşte bu. Kimmiş en iyi? <laughs>
Neden doğrudan küçük çocukların odasına gitmiyorsun, yoksa bir kaza olabilir.
Şu anda elimde ne olduğunu asla tahmin edemezsin.
Kendini bu kadar zorlayacağına biraz nefes almayı dene lütfen. Ve şimdi de ver. Artık nefesini tut. Eski haline döneceksin hemen. Tutmaya devam et.
Sen delirdin mi?
İşte tanıdığım Joey.
Bana iyi davransan iyi olur. Yoksa bu cennet gibi yere götüren biletlerden almak istemez misin? <laughs>
Bir kaçık gibi yürümek zorunda mısın? Çok sevinçli olduğunu biliyorum ama bu tatili kazanmak biraz sıkıntılı.
Ne? Bana teşekkür etmediğin için sıkıntılı olması gereken sensin.
Haklısın. Çok teşekkür ederiz Joey.
Peki senin de bana söyleyeceğin bir şey var mı Tristan?
Evet, ben cam tarafında oturmak istiyorum.
Eğlenceli olur, değil mi Thea?
Umarım. Nedenini bilmiyorum ama bu geziyle ilgili çok garip hissediyorum. Ne zaman dördümüz bir yere gitsek başımıza bir bela geliyor. Bir kereliğine her şeyin normal olmasını diliyorum. Büyüsüz ve firavunsuz.
Thea?
Merhaba Firavun.
Bunu yapmaya hazır mısın?
Parti zamanı Te.
Pekala. Artık tatile çıkıyoruz. Biraz dinleneceğiz. Artık derdimiz olmayacak. İşte dinlenme haftası.
Sen yerleri ayırtmıştın değil mi Tristan?
Ne?
Sadece şakaydı. <laughs> Hey, yavaşla. Bu bir yarış değil ne de olsa.
Ha?
Ay, ay, ay.
Sana 6 gün için yanına her şeyi almanı kim söyledi?
Bir erkek her zaman hazırlıklıdır. Orada başımıza ne geleceğini asla bilemezsiniz.
Sormaya çekiniyorum ama ne aldın yanına?
Kayak, saç kurutucusu.
<laughs> Sen benden de kötüsün.
Eğer tahmin şansım olsaydı kazananların siz olduğunu söyleyebilirdim. Beni lütfen takip edin.
Hey, bize yetişmeye çalış Wheeler.
İşte gidiyoruz.
Hey, bekleyin, ödülü kazanan benim.
Dostum, özel uçağımız olacak.
Evet.
Ben sadece biraz daha büyük bir şey bekliyordum.
Sonraki durak Hindistan.
Biz tatile gidiyoruz.
Kafamızı dinleyeceğiz.
Çocuklar neredeyse geldik.
Mükemmel. Burada doğadan başka hiçbir şey yok. Sizce şu nehre doğru bungee jumping yapabilir miyiz?
Kesinlikle, neden olmasın? Bence Teya bu yolculuk için hepimizden daha çok heyecanlı. Ve biliyorum ki hoşuna gidecek. Bu tatil unutulmaz olacak.
Hey! Fotoğrafımı mahvettin dostum.
Motorla ilgili bir sorunumuz var. Bu yüzden lütfen koltuklarınızda kalın, kemerlerinizi bağlayın ve panik yapmayın.
Kafalar dizlerin arasına. Bütün eşyalarımı kaybettim.
Yolculuğu bitirmek için bu kadar heyecan yeterli.
Pilot bir yardım sinyali yolladı. Ama birileri gelene kadar burada kalmak zorundayız.
Sizleri bilemiyorum ama ben yolculuğumu yardım ekibini bekleyerek geçiremem.
Ben seninleyim dostum. Hadi buraları bir gezelim.
Sonra görüşürüz.
Bekleyin. Bu yer hakkında daha hiçbir şey bilmiyoruz çocuklar.
Aa, pekala. Sence bu iki ahmak nereye gittiklerini sanıyorlar böyle? Demek aranızda vahşi bir ormanın içinde böyle yürüyerek vahşi yamyamlara yem olmayı beklemenin kötü bir fikir olduğunu düşünen bir tek ben varım.
Hadi ama bizim korktuğumuzdan daha çok onlar bizden korkuyor. Lütfen bana vahşi bir hayvan olmadığını söyle.
Vahşi bir hayvan değil, bir insan.
Peki iyi mi?
Eminim daha iyi günler görmüştür. Biri çok susamış.
Şimdi nasılsın?
Evet, daha iyiyim. İyi ki size rastladım.
Ah, <laughs> buyurun. Ha? Büyük babamda da bunun aynından vardı.
Bekle, sen Doktor Muto'nun torunu musun?
Aslında öyleyim. Büyük babam iyi mi acaba?
Bunu nasıl anlatacağım? Doktor Muto benim iş arkadaşım ve son yolculuğumuzda kayboldu maalesef.
Ah, hayır. Büyük babam kayıp mı? Onu bulmak zorundayız.
Benim adım Doktor Alex Brisbane ve senin büyük baban benim arkeoloji danışmanım ve en yakın arkadaşım. Şimdi gel, sana onu en son gördüğüm yeri göstereyim.
Hadi gidelim.
Yugi, bekle.
Yanlış olan bir şey mi var Firavun?
Sence de bu biraz tuhaf değil mi Yugi?
Tuhaf mı? Ne demek istiyorsun?
Biz bir yolculuğa çıktık. Uçağımız kaza geçirdi. Sonra da büyük babanı kaybolmadan önce gören son kişiyle tanıştık. Eğer bana sorarsan Yugi, bu gerçekten çok saçma bir olay. Belki de bu yüzden bulmacamız böyle tuhaf davranıyor.
Büyük babam ve benim buraya gelmemizin sebebi işte orada.
Ha?
Bana deli diyebilirsiniz ama normalde piramitler Mısır'da olmaz mı?
Güzel bir nokta. Bu daha da eğlenceli yapıyor.
Evet ama bu onu daha da korkunç yapıyor.
Doktor Muto ve ben bunu bulduğumuz zaman sizin gibi şaşırmış ve kafamız karışmıştı. Ve olacak hiçbir şeye hazırlıklı değildik.
Boş ver şimdi doktor. Bunun anlamı ne onu söyle.
Eğer benim teorim doğruysa bu efsanevi İskender piramidi.
Benim biraz daha bilgiye ihtiyacım var. Yeni başlayanlar için. Bu İskender kimdir mesela?
Büyük İskender tabii ki. Bundan 2000 yıl önce bilinen en büyük imparatorluğun lideriydi. Bu büyük savaşçı ve zeki strateji uzmanı yoluna çıkan bütün milletleri yendi. Tarihin bir bölümünde Mısır'a da hükmetti. En büyük firavunlardan biriydi.
Aa, tamam, sanırım bu bütün piramit olayını açıklıyor.
Aa, evet ama bu neden bir ormanın ortasına inşa edildiğini açıklamıyor, öyle değil mi?
Evet, bu gerçekten çok gizemli. Yugi'nin büyük babası ve ben dünyanın yarısını bunun gizemini çözmek için gezdik. Ve bunun içine girdiğimizde sadece birimiz kurtulabildi.
O zaman büyük babam hala içeride.
Evet, şimdi izin verirseniz sizi onu en son gördüğüm yere götüreceğim. Herkes birbirine yakın dursun. Toplu halde durmalıyız.
Şimdi yolculuğa benzedi işte.
Tamam, artık sıkıcı olduğunu söyleyemezsiniz.
İyi misin Joey?
Oh.
Size burada her yerde tehlikeli tuzaklar olduğunu söylemiş miydim?
Gerçekten mi? Benimle dalga mı geçiyorsun?
Dikkatli ol. Eğer merdivenleri ellersen yıkılırlar.
Acaba bir gün normal çocuklar gibi takılamaz mıyız? Takılmak derken tam olarak bundan bahsetmemiştim.
Çok uzakta değil.
Bu piramit hakkında gerçekten çok şey biliyorsun. Sen buradan sadece bir kez geçtiğine emin misin?
Evet. Bu sayede etrafıma dikkat etmeyi öğrendim.
İşte burası büyük babanı son gördüğüm yer Yugi.
Hey büyük baba, içeride misin?
Bay Muto!
Bunun bir yararı yok arkadaşlar. Ben bunu saatlerce yaptım ve hiçbir cevap gelmedi.
Büyük babamın kaybolduğunu gördün mü?
Hayır. O sırada ayrılmıştık. Ben yukarıda neler olduğuna bir bakayım. Bu arada siz de bu katı kontrol edin.
Bundan emin misin?
Kilitli bir kapıya geldim ve daha ileri gidemedim. O yüzden gidip Doktor Muto'ya katıldım. Fakat aşağı geri geldiğimde meslektaşım hiçbir yerde yoktu. O zaman bu merdiven boşluğunu fark ettim ve bir kat aşağı kadar indim. Ama aşağı indiğimde tek bulabildiğim Doktor Muto'nun saç bandı oldu. İşte anlattığım gibi o gitmişti. Evet Yugi, geldiğimde büyük baban sanki buharlaşmıştı.
Ha?
Bak, benim bir üniversite derecem yok, tamam. Ama bunu bilirim. İnsanlar öyle bir anda buharlaşıp gitmez.
Joey haklı. Burada bir yerde olmalı.
Bence de.
Hadi gidelim. Büyük baba, aşağıda mısın?
Ha?
Hey doktor, burada Cleveland büyüklüğünde bir oda olduğundan bahsetmiş miydin?
Şu yere bakın. Harita gibi bir şeye benziyor.
Evet. Ama acaba neyin?
Acaba Bay Muto kaybolmadan önce bu odayı buldu mu dersiniz?
Tamam, kaybolmak için yeterince büyük.
Pekala, o zaman durmayı bırakıp etrafa bakalım.
Joey, geri gel.
Aha, neler oluyor?
Bak gitti.
Joey, hayır.
Nereye gitti?
Sanırım Yugi'nin büyük babasının gittiği yere.
Peki orası neresi?
Neler oluyor dostum?
Joey'nin bastığı yer bir dağa benziyor. Bakın.
Ah, ve bu da orman.
Ve arkasında da bir çöl var.
Bu değişik ortamlarla dolu bir harita. Bunu daha önce nerede görmüştüm?
Arkadaşlar, aslında benim araştırmalarımda bu piramit eski bir tür oyunu da içeriyor.
Aa, eski bir oyun mu? Büyük babamın neden buraya geldiği anlaşıldı. O oyunları sever. Pekala çocuklar, başka şansımız yok. Ben oraya gidip Joey ve büyük babamı kurtaracağım.
Tek başına hareket ederek bunu yapamazsın.
Yapmak zorundayım.
Ben de öyle.
Ben de.
Teşekkür ederim. Ama ben zaten sizi haftalardır tehlikenin içine sokuyorum. Bu durumda sizden bunu...
Bak, böyle konuşmayı kes artık lütfen, tamam mı?
O haklı. Çok zaman kaybettik ve bir şey yapmalıyız. Hadi gidelim.
Aa! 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 Aa!
Neredeyiz biz?
Gördüğüm kadarıyla ormana geri döndük.
Ha? Hey, bu şey de nereden geldi?
Bende de bir tane var. Aa, ve bu salak kemerler de ne?
Ha, sanırım ne olduğunu bulacağız. Büyük baba!
Joey!
Orada mısınız?
İsimlerini bağıracağımıza bir plan yapsak daha iyi olur bence.
Belki de bir ipucu aramalıyız.
Mesela bu.
Ha?
Ha?
Ne buldun Yugi?
Emin değilim ama her yerdeler. Bakın.
Hey, sen haklısın.
Bunlar bir amaç için buraya konulmuş olmalı.
Hey Firavun, içeride bir şey var mı merak ettim.
Bekle.
Ha?
Ha?
Ben bir şeyler duyuyorum çocuklar. Yaklaşıyor.
Ama ben duymuyorum.
Ben de duymuyorum Tristan.
Belki de ben yanıldım. Aa!
Aa! Olamaz, bu da ne?
Aa, kaçalım.
Kaçalım. Şimdi bunları tanıdım. Bunlar kapsül canavarları oyunlarından.
Aa, aa.
Aa! Bu da tanıdık geldi.
Durup eski günlerden mi bahsedeceğiz?
Ha, aa!
Aa.
Yugi!
Thea! Tristan! Tristan! Tristan!
Bekle biraz. Bu Yugi'nin sesine benziyor. Yugi! Orada mısın? Bırak beni!
Acele etmeliyiz. Çoğalıyorlar.
Aa! Aa!
Ben hiçbir zaman böceklerin hayranı olmadım. Bu bize hiç yaramayacak.
Çabuk. Şu mağaraya girelim.
İçinde ne olduğunu nereden biliyorsun?
Bu dışarıdakilerden daha kötü olamaz değil mi?
Ah!
Evet.
Petri!
Aa!
Ah! Burası çok korkutucu bir yer. Umarım Thea ve Tristan güvendedir.
Aa! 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 Sanırım kıyı temiz.
Ah, çok iyi. Sırada ne var? Sahilden bahsetmişken biz buraya nasıl geldik?
Neden bir tahta alıp takılmıyorsun?
Ha?
Ben alayım. Sen sörf taraftarı değilsin.
Tristan, misafirlerimiz var.
Hı? Kaçmalı mıyız yoksa yardım mı etmeliyiz? Ha.
Hey, seni biliyorum.
Arkadaşın mı?
Aa, bu oyundaki canavar. Çok tatlı öyle değil mi?
Kesinlikle. Ama bu korkunç mutant sürüngen değil.
Tristan sadece şaka yapıyordu değil mi?
Tabii ki.
Gördün mü?
Ha.
Thea! Tristan! Orada mısınız çocuklar? Kimse yok mu? Ha? Şirin peygamber devesi. Aa!
Ben ne yaptım böyle? Kelt Gardiyan. Bu sen misin? Bu neden bu kadar tanıdık geliyor? Bekle.
En güçlü canavarınla oynamalıydınız.
Bu oyun olamaz.
Bu oyunun gidişatı için sizi korumalıyım efendim.
Ah. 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 Ben haklıydım. Nasıl ve neden olduğunu bilmiyorum ama kapsül canavarlarının dünyasına girdik Yugi.